Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz renk, fuşya rengindeki bu güzel yazmamın üzerine yazmama çok yakışan, güzel duracağını umduğum bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. İnşallah sizlerin de beğeneceği güzel bir model olacaktır. Hatırlatmalarımı yapıp modelimin yapılışına da geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abonelik tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesini de aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destek için beğenmeyi ve yorumlara da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum ve bekletmeden bugünkü modelimizin yapılışına geçiyorum. Şimdi yazmamızın altına zürafasını hazırladık ve ara model olarak bu şekilde pırpırlı fil dişleri yapıyorum. Bunda hiçbir zürafa atlamadan ilk zürafadan batıyorum. Yanına tekrar batıp bir zürafa oluşturuyorum. Bunun içine geri batıp bir tane pırpır yapıyorum. Ve yanındaki ilk zürafaya ipimi indiriyorum. Bu şekilde pırpırlı fil dişleri yapıyoruz. Şimdi zürafamı yapacağım. 5 zürafa yaptım. 6, bir tane daha yapıp 7'ye tamamladım. Dördüncüsünden ipimi üzerine atlatıyorum. Eşit gelecek şekilde ipimi atlattım karşıya ve yine her birine batarak sayımı eksiltiyorum bir kalana kadar. 3'e düşürdüm. Yine baştakinin üzerinden ipimi atlattım. Ve yukarıdaki son kalan zürafayı daha büyük yapıyorum. İlk zürafanın içine batıp ipimi karşı tarafa aldım. İçine, yuvamın içine bir tane düğüm atarak başlıyorum. Küçük küçük pırpırlar yapacağım.
2, 3, 4, 5 tane küçük küçük pırpır yapıyorum buraya. Baştakinin içinden iğnemi takıyorum. Üzerine atlattım. Yine tam üzerine gelecek şekilde ipimi başa alıyorum. Ve içine bir tane pırpır yapacağım. Diğer pırpırlara da batarak zürafa oluşturuyorum. 4 tane zürafa yaptım. Yine başa alıyorum ipimi. Bir tane daha pırpır yaptım. Yukarıdan bir tane zürafa kalana kadar ilerliyoruz. Tepeye de yine bir tane pırpır yaptım. Yaprağımı oluşturdum. Buradan sonra yanlarından batarak aşağıya indiriyorum. Alttaki pırpırın içine battım ve daha sonra ipimi yuvanın içine indirdim. Buradan sonra da yine yanlarından batacağım ve yoluma devam edeceğim. Şöyle yazmam için modelimi, yaprağımı hazırladım. Kendi rengindeki ipimi de alıp aradaki boşluğun içerisine ipimi önce bağlayacağım.
Kolay da bir model olacak. Buraya minik minik pırpırlar yapıyorum. Birini yaptım. Bunun tam ortasından yukarıya düğüm atıp içerisine tekrar aynı büyüklükte yeniden yapıyorum. Ve yine ortasından düğümledim. Üçüncüsüne de tekrar yukarıya alıp bunun içine 3 tane aynı büyüklükte pırpır yapıyorum. Buradan kendi dibine düz bir şekilde şöyle düz ve gergin bir şekilde indirdim. Ve yanına devam ediyorum. Yine aynısından üst üste pırpırlar yaparak. Üçüncüsüne ortalayarak tekrar 3 tane pırpır yapıyorum. Yanına devam ettireceğim. Şöyle 3 tane yaptım. Son bir kez şuraya bir tane daha yapacağım. Dördüncüsünü 4 yapraklı yapacağım.
Şöyle yapraklarımı 4 tane olmak üzere yaptım. Büyük olduğunu düşünürseniz sizler bunu 3'te bırakabilirsiniz. 3 tane olmak üzere. 5'i de tamamlayabilirsiniz. Kendi keyfinize kalmış bir şey. Şu aradaki, şurada bakın gördüğünüz kısımdan ipimi, sarı ipimi buraya bağlıyorum. Pırpırlar yapıyorum. Şöyle 4 tane pırpırımı yapıp ipimi kesiyorum. Ve bu şekilde modelimi de tamamlamış oluyorum. Bence çok güzel oldu. Çok da yazmama uyumlu, yakışan bir model. Şöyle ters ve düz olarak da kendi üzerinde göstereceğim. İnşallah sizler de modeli beğenmişsinizdir. Beğenen, yapmak isteyen herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmadan da izleyenler varsa abonelik tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesini de aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destekleyenlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.